Geçmişe dönüp bakıyorum da değmeyecek insanlar için ne kadar çok yormuşum kendimi. Bazen fırtınalar iyi gelir insana, tekneni biraz yıpratır ama güvertende hiç pislik kalmaz. Hakkımda kimin ne konuştuğu pek de dert değil aslında. Neticede insan dediğin hazmedemediğini kusar. Kendini yargılamak başkalarını yargılamaktan daha güçtür. Kendini yargılamayı başarabilirsen gerçek bir bilgesin demektir. Yaptıklarıyla küçülenler laflarıyla büyüdüklerini sanmasın. Dayanılmaz olan aslında yaşam değilmiş, insanlarmış. İnsan her yaşın acemisidir. İnsanların seni en çok sevdiği zaman, onların işine en çok yaradığın zamandır. Keşke virüs değil de mutluluk, samimiyet ve bir de güzel ahlak bulaşıcı olsaydı. İyiyi ara, güzeli ara, doğruyu ara ama kusur arama. Hiçbir rengi hafife alma. Yeşil gelir bir bulutla ıslanır zaman bahar kokar toprak ve tohumda bir doğum sancısıdır yaşamak. El alem ne der sözü kadar duvarları yüksek bir hapishane var mı? Bu dünyadaki en dokunaklı şeylerden birisi de ziyan edilmiş emeklerinizdir. İnsan yalnızlığı en çok yanındaymış gibi davrananlardan öğrenir. Sözünü hiç tartmadan söylüyorsan eğer, aldığın cevaptan incinmeyeceksin. Anı yazmak, ölümün elinden bir şey kurtarmaktır. Sonra bir bakmışsın yavaş yavaş soğumuş, usul usul uzaklaşmışsın.